Neden bu gece buradasın?
Evet, davete icabet.
Gazeteci Süleyman Yıldız'ın hazırlayıp sunduğu Haberin Peşinde her perşembe saat 22'de.
Değerli izleyiciler, haberin olduğu yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye dönüşüyor, Türkiye gelişiyor. Türkiye gelişirken bu gelişime katkı veren kurumlar var şüphesiz. O kurumların başında da bugün sayıları net olarak 53 bini bulan Türkiye'deki muhtarlar geliyor. Özellikle muhtarlar 30 Mart 2019'da yapılan yerel seçimlerden sonra çok konuşulur oldular. Çünkü gerçekten de 53 bin sayısının aslında yerelde de hizmet anlamında karşılığı nedir? Bunu Haberin Peşinde ekibi 8 aydır Anadolu yollarında Türkiye gündemine taşıyor. Evet, muhtarlar bugün bulundukları yerlerde, bulundukları köylere ya da mahallelere zamanında yeterince hizmet verebiliyorlar mı? Yerel yöneticilerden gerekli ilgi görüyorlar mı? Görüyorsalar ne kadar bunu vatandaşa yansıtıyorlar? Bunlarla ilgili Haberin Peşinde ekibi yine Anadolu yollarında. Efendim, Göller bölgesindeyiz, Burdur'dayız. Burdur Ağlasun'a bağlı Yeşilbaş köyündeyiz. Köy demeye biraz çekiniyorum çünkü burası yıllarca 35-40 sene belde, kasaba, belediyelik idi. 2014'te nüfus kaybı nedeniyle köye dönüştü. Ve köye dönüştükten sonra da son muhtarı yine 30 Mart 2019'da güvenli olarak seçimi galip bitiren Fahri Özkurt'la birlikteyiz. Sayın Özkurt, hayırlı olsun.
Sağ olun, var olun, hoş geldiniz.
Buradan tutayım muhtarım. Nasılsınız efendim?
Allah'a şükür çok iyiyim. Sıhhatim yerinde.
Maşallah. Biz sizi dinç gördük, iyi gördük.
Evet.
Ben sizi tanıyorum da Türkiye tanısın efendim. Fahri Özkurt kimdir? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Yeşilbaşköy'de doğma büyüme, İsmim Fahri Özkurt.
Daha önce muhtarlık da yaptınız.
Belediye döneminde 3 dönem mahalle muhtarlığı yaptım. Eynazlı mahalle muhtarıydım. Aynı zamanda esnaflığım da var. Marketim var. Market çalıştırdım.
Maşallah. Ticarette de uğraşıyorsunuz.
Ticarette uğraştım. Yani ticaret ağırlığım çoktur. Ve bu döviz alışverişini yaparım pazarlarda.
Ne alışverişi muhtarım?
Meyve üzerine uğraştım.
Ha, meyve, sebze alışverişi yap.
Evet.
Hala devam ediyor mu efendim ticaret?
Alışverişlerde uğraştım. Şu anda ta halen devam eder. Boşluk bulsam muhakkak o pazarı dolarım yani.
Maşallah.
He, pazarı dolarım.
Ticarette bereket var, berekette gelir var.
Evet. Evet.
Allah hayırlı rızıklar nasip etsin.
İnşallah.
Sevgili muhtarım, efendim deneyimli bir muhtar Fahri Özkurt. Efendim biz şunu merak ediyoruz tabii. Siz 30 Mart 2019'da seçilerek göreve başladınız. Burası köydü 30 Mart 2019'daki seçimlerde.
Evet.
Göreve başladığınızdan bugüne bu süre zarfında neler yaptınız aklınızda kaldığı kadarıyla?
31 Mart'tan göreve geldikten sonra tabii bu biz önce belediyedik. Fakat belediyeden muhtarlığa geçince belediyedeki hizmetleri halkın çok istiyor.
Hala istiyorlar, bekliyorlar.
Halen istiyor ama biz bir muhtar olarak şimdi atıyorum 8 aydır bu belediyedeki hizmetleri tabii veremiyoruz. Yani şu anda yetkililerden gereken hizmetleri alamıyoruz. Yol yarım kalıyor, su yarım kalıyor, efendim içme suyu arızasını gideremiyoruz.
Kanalizasyon gideremiyor.
Elimizde iyi kötü bir kepçemiz vardı. Muhtarlığa geçince bu önceki muhtar arkadaşımızın yerinden bu kepçeyi de özel götürdü. Bundan dolayı elimiz kolumuz bağlı. Ha gereken hizmetleri yapamıyor.
Elimiz
Ha ne yaptın? Ha burada bizim bir sırma diye bir su fabrikamız var. Allah çok razı olsun. Ha buraya bir belli bir bedel ödüyor. Anlaşmamız var. Bir muhtarlık olarak. Artı bunun dışında ayda 30 saat kepçe parası ödüyor. Allah çok razı olsun. İşte bu paralarla bu vatandaşın eksiğini gidermeye çalışıyoruz.
gidermeye çalışıyor.
Devletten bir şey yok. Ha tabii bir 30-40 yıldır belediyede bu millet alışkın olduğundan yani son sistem hizmet istiyor. Ama bunu veremiyoruz. Çok aciziz. Ha ben istiyorum.
Yeniden
Yeniden bu belediyeleri kazandırsın bu millete, vekiller duysun. Tekrar bu gelsin geri bu hizmetler bu vatandaşa gelsin. Değilse başka türlü bu millet düzelmiyor.
durum düzelmez diyorsun. Ben şuradan size destek vereyim sevgili muhtar Fahri Özkurt gerçekten de haklı.
Evet.
Çünkü Türkiye'de beldeden köye dönüşmüş bütün yerlerde, mahallelerde, köylerde sizin gibi sıkıntılar sürüyor muhtarım.
Evet.
Bütçeniz yok.
Kepçeniz yok, operatörünüz yok, personeliniz yok.
Yok.
Her şey bir yana bir kaynağınız yok. Bu yüzden de vatandaş gerçekten mağdur ve bu da size yansıyor. Vatandaş şu an sizden en çok ne istiyor muhtarım?
Vatandaş şimdi bizim burası biraz yayla. Atıyorum yağdığı zaman 50 santim 1 metre kar yağar. Burada şimdi elinde kepçen, motorun, traktörün olmadığı zaman sırf köy hizmetleri, müracaat ediyorsun, köy hizmetleri istediği zaman geriye gelmiyor. Onun için burada belediye dönemindeki hizmeti bu halk istiyor.
İstiyor ve hak ediyor da.
Hak ediyor da.
Hak ediyor da.
Bunu da şimdi bir muhtarlık olarak biz yapamıyoruz.
Bütçeniz yok efendim.
Bütçemiz olmadığından, arabamız olmadığından, kepçemiz olmadığından, aylık bir gelir olmadığından ama tabii kendi imkanlarımızla yapılması gereken bizim parke yolu eksiğimiz çok.
Siz yapamazsınız. Evet.
Ondan ki içme suyumuzun bazı hatları değişti, bazı hatları değişmedi. Arızasız hatlarını değişmeyen diğerlerde çok özellikle arıza çok veriyor. Mecbur değişmesi gerekiyor. Ama hep yarım işlerimiz yarım bırakıldı.
Hep yarım bırakıldı diyorsunuz. Aslında değerli izleyiciler,
Yetkililere söylüyoruz. 2021'den beri ödenekler yok. Dur, dur, dur öyle duruyoruz. Durma kadar tabii hiçbir yere varılmıyor. Bu halk da bu hizmeti istiyor.
bu yüzden muhtar da bunu anlatmak zorunda.
Evet, bu yüzden ben de bu milletin sıkıntısını sizlere anlatıyorum.
Derdini. Evet. Evet, şu an mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaklaşık 45 gündür görüşülmek üzere olan bir çalışma var. Yasa tasarısı var. Bu yasa tasarısında ayrıntı şudur. Büyükşehir belediyelerinin mahalleleriyle birlikte belde olup sonradan köye dönüşen, eskiden kasaba vasfında olup şimdi köye dönüşen yerlerin yeniden aynı statüye kavuşması için çalışma var. Bütün milletvekilleri bunda iyi niyetli eminim. Muhtarımın da ifade ettiği gibi Fahri Özkurt da Yeşilbaşköy'de gerçekten yayla turizmine yönelik çalışmalar da var. Burada ATV'ler çok vardı. Ben yıllar önce geldiğimde muhtarım hala var mı?
Bu
Yaylaya ATV ile mi çıkıyorsun?
belediye göçünce muhtarlığa dönüşüp önceki muhtar Ali Koçer'in döneminde bunu özel idare bu ataları götürdü.
ATV'leri aldı götürdü. Oysa ne kadar canlıydı, hareketliydi.
Götürdü.
Biz kasabayken de oranın kasabayken haberini yapmıştık.
Kepçeyi götürdü. Belediyenin kepçesi vardı, onu götürdü. Evet.
Türkiye gündemine taşımıştık. Yeşilliğiyle iyi. Aslında burada hayvancılık da hatta balıkçılık var muhtarım burada.
Balıkçılık var, 3-4 tane balıkçımız var, balık tesislerimiz var, son sistem.
Evet, alabalık tesisleri biliyorum.
Turizme yönlüklü var.
Çalışma var. Oralarda çekeceğiz. Ya potansiyeli var buranın. Tek istedikleri eskiden beldeydi. Yeniden o statüye kavuşmak. Çünkü bizim Türk insanı her şeyin en iyisini hak ediyor diyorum. Son sözü yine muhtarım sana uzatacağım. Tekrar soruyorum. Tabii ki beldeye kavuşmak istersiniz.
Beldeye kavuşmak istiyoruz. Çünkü niye istiyoruz dersen bu millet, bizim halkımız belediye statüsüne alışkın olduğundan belediyedeki hizmetleri arıyor vatandaşım. Ondan dolayı bu gelsin geri bu haklarımızı yetkililerden vermesini istiyorum.
Evet, doğru, iyi niyet talepte bulunuyor. İnşallah bu sesi Türkiye duyacak. Zaten çalışma var dedik Mersin'de. Efendim şimdi biz Yeşilbaşköy sokaklarına ineceğiz. Kasabadan köye dönüşmüş, ne yazık kasabadan köye göç nedeniyle dönüştürülmüş bu güzel, şirin, yeşil doğa harikası yerde bakalım sokaklarda neler var, balık çiftliğinde ne var hep birlikte göreceğiz diyorum. Muhtarıma teşekkür ediyorum verdiği ayrıntılı bilgiler için.
Sağ olun, var olun, hakkı değil. Allah sizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun, tüm Türk milletinden razı olsun efendim. Harikaydı. Kısa öz muhtarım. Şimdi sokakları çekeriz. Sağa solu girişi çıkışı kasabaydı.
Çekelim.
Belediyeye alacağız. Hep birlikte oralarda.
Geçin olsun.
Efendim işte beldeyken aslında imar planında hazırlanmış, çıkarılmış muhtarım buyur. Beldeyken yıllarca 30-35 sene burada vatandaşa hizmet etmiş bu millet, bu devlet. Yeniden belde statüsüne kavuşması bu güzel insanların gerçekten de istedikleri, bizim de desteklediğimiz bir durumdur. İşte imar planı, işte ortada her şey hazır, krokisi. Her beldede böyle kroki yok muhtar. Evet. Dikkatimi çekti. Efendim Yeşilbaşköy sokaklarındayız. Muhtar Fahri Özkurt'la birlikte meydanlardayız. Beyefendi nasılsınız, iyi misiniz?
Geldiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Buralı mısınız?
Buralıyım.
Buranın yeniden belde olmasını ister misin?
Olsa isteriz.
Geç söyledin ama olsa isteriz. Niye düşünüyorsun? İnsan istemez mi?
İsteriz ama nüfus yetersiz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Keskin.
Ha, kolay gelsin.
Sağ olun.
Muhtarımın çalışmalarını nasıl buluyorsun?
Memnunuz.
Allah razı olsun.
Memnunuz.
Peki, muhtarımın bir çalışması daha var. Muhtar, ne düşünüyordun karşıya?
Şimdi burada önce köy zamanında, belediye zamanında bir ilkokulumuz vardı.
Teşekkür ediyorum.
İlkokul tabii eski olduğundan dolayı yıkıldı. Şimdi burayı köy meydanı olarak burayı temizlemek istiyorum.
Evet.
Meydan olarak. Ve oraya köşeye atıyorum 15-15
Düğün salonu dedin ilave sanıyorum.
bir düğün salonu, kültür merkezi bir katı, bir katı da otel olarak proje alıp yaptırmayı düşünüyorum.
Kültür merkezi gibi.
Tabii hem meydanda genişleyecek, bu caminin etrafında.
İnşallah başarılı olur. Burada gelişir. Yani yoğun burası. Tabii aslında işte görüyorsunuz kasaba havası hala var.
Evet.
Yani bir köy havası yok muhtarımda. Kasaba havası var hala.
Evet. Evet.
İnsanlar hareketli, kalabalık. Beyefendinin biri de camiden çıkmış.
Selam aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız efendim?
Şükür Allah'a iyiyiz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Siz nasılsınız?
Ben bu köylüyüm.
Ben de buralıyım.
İsmim Hasan Eren.
Hasan Bey, ben sizi tanımıyorum.
Sen nasıl buralısın?
Buralıyım, ben de buralıyım. Geldik.
Çok güzel, hoş geldiniz.
Muhtarımın çalışmaları var maşallah, destekliyoruz.
Çok güzel.
İstiyoruz ki buraya yeniden eski belde statüsüne kavuşsun.
Ama orayı yitirdik, köy oldu şimdi.
Ama tekrar kavuşma şansı var. Mecliste düşünülen bir yasa var, çıkarılması düşünülen.
Öyle mi? He.
Siz de istersiniz değil mi?
İstememiz canım, isteriz ama fakat muhtarlarımız şimdi belediyeden iyi çalışıyor. Belediye üymüş kalmış. <laughs>
Muhtarlar belediyede iyi çalışıyor maşallah, çalışsınlar.
Allah razı olsun.
Ama Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Gerçekten de muhtarlar çalışıyor tabii ki. Efendim, Yeşilbaşköy'ün işte böyle hareketliliği devam ediyor. Bu hareketliliğin ileriye de taşınmasını istiyoruz. Köydeyiz. Buranın merkezdeki tek kıraathanesine geldik. Hasan abi bizim yolumuzu kesti. Dedi ki ben çay içmeden sizi göndermem. Muhtarım da sağ olsun olur dedi. Beyefendi isim neydi?
Yaşar.
Yaşar Bey.
Azayım.
Azatsınız aynı zamanda. Çok güzel. Aslında işte Anadolu insanının, Burdur insanının ne kadar gerçekten mert, misafirperver olduğunu gösteriyor. Burdur Türkiye'de yaşanabilir 5 ilden bir tanesi. Bunu biliyor muydunuz? Yeşiliyle, doğasıyla, insanlığıyla, imkanıyla. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Bereketli olsun. Burdur'un çayını unutmayacağız. Yeşilbaşköy'deyiz. Yeşilbaşköy'ün birkaç balık üretme çiftliğinden bir tanesi Onur Alabalık mı?
Evet.
Reklamları izlediniz. Sizi tanıyalım.
Ne dememi istiyorsunuz?
Onur Bey, şu an var mı çiftlikte balık?
Türkiye'de balık bir tek yerde yenir. O da Onur Alabalık'ta yenir.
Nerede orası? Orası da burası oluyor galiba.
Damak zevki çok farklıdır.
Peki var mı balık şu an?
Vardır.
Yiyebileceğiz mi?
Kesinlikle.
O zaman olabilir.
Kesinlikle.
Demiyorum, şakaydı, eski ağzımıza istemiyorum. Biraz muhtarımı konuşabilirim.
Muhtarım konuşsun.
Önceden beldeydi, şimdi kasabaya dönüşen bir Yeşilbaşköy'ün yeniden eski günlerine kavuşması için bir mücadele veriyor muhtarım.
Evet.
Mecliste de görüşülen bir yasa var.
Allah razı olsun.
Eski belediyelerin vasfına kavuşmasına yönelik. Aza da burada. Balık üretme çiftliğinden söz ettik. Yeşilbaş'ın her şeyinden röportajın sonlarına doğru yaklaştık.
Allah razı olsun.
İstedim ki buranın bir potansiyeli de balık üretme çiftlikleri var. Daha önce görmüşsün, duymuşsun. Nitekim buranın gelişmesine katkı veriyor ekonomik olarak. İsterse 3 kişi çalışsın, isterse 30 kişi çalışsın.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Bu katkıyı yansıttığın Neticede üretim var burada. Muhtarım ne diyeceğini iki cümle alalım. Çiftlik sahiplerinden memnun musun?
Çiftlik sahibinden çok 30-40 senelik bayağı bir esnaflığı vardı.
Balıkları yenir mi?
Çok memnunuz. Girişkenliği çok iyidir. Ticaret hayatı çok iyidir.
Allah Allah.
Gelen giden müşterisini ağırlar. Bura turizme yönelik bu Sagalassos'a gelen burada Onur Alabalık'ta eğlenir. Çayını kahvaltısını, evet.
Salaga biraz hızlı geçti. Ne Ghost'u? Burada tarihi bir yer.
Evet, tarihi Ağlasun Sagalassos.
Neydi onu?
Sagalassos.
Sagalassos'a gelen turistlerin, evet, yerli yabancı
Yerli yabancı tüm
Yerli yabancı burada çay içseler de bile bu Onur Alabalık'ın buraya gelirler, konaklarlar 5 dakika 10 dakika balıklarını yerler.
Sagalassos'a burada ve yollarına devam ederler.
Çayını içer, kahvaltısını yapar.
Azaya da bir iki mikrofon uzatayım.
Evet.
İsim soy isim neydi?
İsim Yaşar Şemkal.
Şenka. Katılıyorsun değil mi muhtarıma?
Evet, aynen katılıyorum.
Peki. Onur Bey'le açtık. Onur Alabalık'la kapatalım. Efendim şudur. Balığın iyisi nerede yenir?
Onur Alabalık'ta.
Onur Alabalık nerede efendim?
Yalnız
Ekrana der miyiz efendim?
bu işletme her ne kadar da isminden kaynaklı Onur Alabalık olsa da menü çeşitimiz çok zengindir. Reklamları bir 10 saniyede sunuyorum. Alabalık haricinde kasap köftemiz, tavuk çeşitlerimiz, saç kavurmamız, kaşarlı mantarımız, özel menü tandır kebabımız, grup yemeklerinde arzu ve isteklerin tamamı Yeşilbaşköy'de muhtarımızın ve azalarımızın destekleriyle yapılmaktadır.
Devam, devam, devam.
Damak zevkimiz harikadır. Bir yiyen bir daha gitsek de yiyelim demeye çok arzu istek duyar.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Sevgili muhtarım, sonlara doğru yaklaşıyoruz. Evet. Ya Yeşilbaşköy'e gelip böyle alabalık tesisi olup da onu konuşulmadan geçmek olmazdı. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim sevgili muhtarıma, azasına, efendim haberin olduğu her yerde olmak ümidiyle.
Sağ olun.
Bundan sonra nerede oluruz bilmiyorum ama olacağımız bir yer var.
Haziran'ın 20'sinden sonra yine buradasınız.
Haziran'ın 20'sinden sonra inşallah buradayız.
Tabiatın güzel, kirazların dalından kırmızı olduğu dönemde.
Yeşillikte.
Aynı zaman buranın havasını çeken adam hastaysa bile
İyileşir diyor.
İyileşir tabii.
Yeşil, yeşil, yeşil. Evet.
aynen.
Öyle.
Evet.
Böyle
Sagalassos'un eteklerinden seslendik size. Yeşilbaş, Köy, Ağlasun, Burdur'daydık efendim.
yani yazında kışında buranın havasını çeken adam böyle.
Haberin olduğu her yerde olmak ümidiyle Muhtar Fahri Özkurt'a bir kez daha teşekkür ediyor. Başarılar diliyoruz sevgili muhtar.
Allah sizden çok razı olsun.
Hoşça kalın.
Sağ olun, var olun.